Şimdi, eee, kitap okumayı biz, eee, çocuklarda evet önemine herkes vurgu yapıyor ama burada daha çok böyle kelime, eee, konusu üzerinde duruluyor ki çok haklı bir, eee, üzerinde duruş aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü hani bu araştırmayı artık, ııı, duymayan yoktur diyebilirim. otuz milyon kelime testi, eee, hani, işte aileler böyle üç gruba ayrılarak inceleniyor.
Hı hı.
On- eee, çocuk otuz altı aya gelene kadar, yani üç yaşına gelene kadar on beş milyon kelimeye maruz kalanlar, otuz milyon kelimeye maruz kalanlar, kırk beş milyon kelimeye maruz kalanlar incelendiğinde bu çocuklar daha sonrasında okula başladıklarında, eee, akademik olarak da davranışsal olarak da, eee, daha uyumlu, daha başarılı oluyor kırk beş milyona maruz kalanlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ya da ne bileyim işte o okula başlamaya kadar olan süreçte otuz altı ayla okula başlamaya kadar geçen süreçte yönerge almaları, ortama uyum sağlamaları gibi gibi konularda çok daha, eee, başarılı oldukları, çok daha iyi oldukları görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada evet, yani kelime bilgisi tabii ki çok önemli. Çünkü bilmediğimiz bir şey üzerine düşünemeyiz, hayal kuramayız tabii ki.
Evet.